Kod yazmayı sev ve dünyayı değiştir ve daha fazlasını sağla. İmkan, kolaylık ve teknoloji. Merhabalar, adım Kadir Murat Baseren. iki bin dört yılından beri yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. Bunun yaklaşık beş altı yılda eğitmen olarak sektörde yer alıyorum. Çeşitli kurum ve kuruluşlarda çalıştım. Kurumsal yazılım geliştiricilikten teknoloji yöneticilerine kadar yer aldım. Bunun dışında da eğitmen olarak da çeşitli projelerde, devlet projeleri veya bireysel kurumsal eğitimlerde yer aldım. Normalde yazılım geliştirici olarak ben e, sektörde faaliyet gösteriyorum. Fakat sonrasında aynı zamanda eğitmenlik tarafında da yer aldım. Çeşitli eğitimler verdim ve şu anda da hem eğitmen hem yazılım geliştirici olarak hem de kendi sahip olduğum şirkette görev alıyorum. Acunmedya Akademi öğrencilerine sunduğumuz üç tane farklı eğitim paketimiz yer alacak bu eğitimde. Temel programlama eğitimi, frontend ön yüz geliştirici eğitimi ve backend arkayüz geliştirici eğitimleri yer alıyor olacak. Bunların içeriğinde de H T M L, C S S, JavaScript ve veri tabanı programlamaktan nokta net teknolojilerine kadar web programlama, A P I programlama, React nokta J S gibi konulara ve daha fazlasına yer veriyor olacağız ve bunları hem temel seviyede hem de ileri seviyede sunuyor olacağız. Bu eğitimle, alacağınız bu eğitimdeki tecrübesel bilgiyle sektöre girdiğinizde, sektörde karşılaşabileceğiniz yazılım çözümleri ve sorunlarında daha aktif, daha çözüm üretebilen, sonuç odaklı bir kariyere, bir çalışma şartlarına sahip olacaksınız. Yani bu sektörün en önemli püf noktası aslında doğru yerden doğru eğitim almak. Doğru. Çünkü eğitim dediğimiz şeyde eğer yanlış bir eğitim aldığınızda hem kurduğunuz temel bilgiler yanlış oluyor, hem de bunun dışında geçirdiğiniz, harcadığınız bir zaman oluyor. Bu zamanda telafisi olmadığı için biraz daha aslında önem kazanıyor. Ama bunun dışında en önemlisi bol bol pratik, bol bol hani eğitim almak yetmiyor, eğitim almak yetmeyecek. Üzerine bol bol pratik, özveri ve kendinize sabırlı olmanız gerekiyor. Keep calm and write coding. Yani direkt bol bol cool olun ve bol bol kod yazın.